Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Öncelikle bizleri ağırlamış olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. Birazdan sektörümüzle alakalı detaylara kalem kalem değineceğiz. Fakat öncesinde kısaca sizleri tanıyarak söyleşimize başlamak istiyorum.
Tabii ki buyurun. Rıza Erdem ben. Yaklaşık 17 yıl bu sektörde kurumsal bir şirkette hizmet verdim. Yaklaşık 2-3 ay önce bulunduğum kurumdan ayrıldım. Arkadaşım Sercan Bey ile birlikte. Kendimiz bir market açalım dedik ve bu şekilde başladık.
Bu anlamda başarılarınızın devamını diler.
Yaklaşık 1,5 ay oldu.
Hiç vakit kaybetmeden sizleri de tanımak istiyoruz.
Teşekkür ederim.
Adım Sercan, soyadım Ustabaş. 40 yaşındayım. 15 yıldan beri bu sektörün içerisindeyim. Rıza Bey'le beraber de 3 aydan beri kendi işimizi yapmaktayız.
Çok teşekkür ediyorum. Peki o zaman sektörümüzün detaylarına değinmek istiyorum. Buraya gelecek olan izleyicilerimiz veya gelen misafirlerimiz tam olarak hangi ürün çeşitliliklerine ulaşım sağlayabiliyor?
Farkımız şu, kurumsal malum çok market zinciri var. Biz bunlardan bir tık öndeyiz. Tabii ki onların daha iyiyiz diyemeyiz. Bu çok iddialı olur. Fakat ürün sayısı olarak bir tık daha öndeyiz. Yani yaklaşık 300-500 kalem kurumsal marketlerden daha fazla ürün çeşidine sahibiz. Marka ürünleri satıyoruz. Markaları iyi fiyata satmaya çalışıyoruz. Bu yönde müşterilerimizden çok iyi tepkiler alıyoruz. Gün be gün müşterilerimiz bizi daha çok sahipleniyor.
Kesinlikle katılıyorum. Market denince de akla gelen her ürün burada var ve özellikle manav şarküteri bölümünüzün fazlalığı çok da dikkatimizi çekti bu arada.
Ürünlerin tazeliği, son kullanma tarihinin kontrolü, bunları çok iyi takip ediyoruz. Yani burada müşterilerimizin mağduriyetine asla izin vermeyiz. Sıkıntılı bir ürünü müşteriye vermektense biz bu işi yapmayalım diyebiliriz.
Kesinlikle katılıyorum. Zaten gıda sektörü aslında o kadar zor bir sektör ki bana göre en zor sektör. Çünkü direkt kişilere hitap ediyorsunuz.
Evet.
Hani yiyecek konusu çok hassas. Peki bu işletmemiz nerede? İzleyicilerimiz sizlere ulaşmak isterse konum olarak nasıl gelecek? Buna da değinelim.
Bizler Yayla Mahallesi, Mehmet Akif Ersoy Caddesi, No 76 Kasap Osman'ın yanındayız.
Oldukça da merkezi bir konumdayız rahatlıkla diyebiliriz.
Evet.
Zaten izleyeceğimiz çok rahat bir şekilde ulaşım sağlayabilir. Fakat takdir edersiniz ki aslında bu sektörde yalnız değilsiniz. Sizi sizce diğer işletmelerden, diğer marketlerden ayıran en büyük özelliğiniz nedir peki? Bu kadar çok tercih edilme daha bakıldığında aslında çok yeni bir işletmeyiz.
Evet.
Fakat gerçekten çok çok tercih ediliyoruz. Bu başarının sırrı ne?
Başarının sırrı hizmet kalitesi, ürün kalitesi, vatandaşın peşinde koştuğu ürünü Biz ayağına getirdik. Ürün sayımız çok iyi. Tabii ki hizmet kalitesi olmazsa olmaz. Mağazada çalışan ekibimiz sektörden gelen kişiler ve hepsi işinde çok iyi.
Ben de ona değineceğim. Ve çok güler yüzlüler.
Evet.
Kesinlikle bu da her sektörde olduğu gibi nereye girersek girelim gerçekten o çalışma arkadaşlarımızın güler yüzlülüğü zaten izleyiciyi, müşteriyi de çekiyor diyebiliriz.
Fark ortaya çıkıyor zaten.
Peki hedeflerimize ulaştık mı? Hedeflerimiz nelerdir? Gelecek projelerimiz var mı?
Hedeflerimize daha ulaşmadık. Dediğiniz gibi daha yolun çok başındayız. Hedeflerimiz arasında 8-10 şubeye kadar Manavgat'ta dükkan açmayı planlıyoruz. Bununla ilgili zaten çalışmalarımızı bizler yapıyoruz. Kiralamış olduğumuz, anlaşmış olduğumuz birkaç tane dükkan yerleri var. Bunlarda da yasal süreçlerin tamamlanmasını bekliyoruz.
Projelerimiz var. Buradan da izleyicilerimize duyurulsun bunlar da. Çok teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için ayrıyeten çok teşekkür edip tüm izleyicilerimizi davet ederken sizlerden de son sözler almak istiyorum. Hepiniz birer 15-20 yıla yakın neredeyse bu alanda tecrübelisiniz.
Evet.
Gıda konusunda izleyicilerimiz nelere dikkat etmeli? Bu bilgileri de sizden alarak röportajımı bitirmek istiyorum.
Son olarak gıdada kalite çok önemli. Tabii ki burada marka ürün satma çok kıymetli. Vatandaşımız geldiğinde, alışverişini yaptığında aldıkları ürünlerin hiçbirisine pişman olmayacaklar. Bizim sattığımız ürünlerin tamamen arkasındayız. Hizmet kalitesi ve ürün kalitesi olarak farkımız var. Gelsinler, kendileri görsünler.
Çok teşekkür ediyorum. Sizlerden de son söz alabilir miyim?
Ben de dediğim gibi müşterimiz alışverişini yaparken mümkün mertebe ürünlerin işte tazeliklerine, son kullanma tarihlerine bakmalarını tavsiye ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum bizleri burada ağırlamış olduğunuz için de.
Biz teşekkür ederiz. Memnun olduk. Tekrar hoş geldiniz.